Evet, yayın başlamıştır. Her zamanki <laughs> 14 senedir <laughs> süre gelen.
Ama altına prim şu şey versene.
Ne?
Plevit parçası yok mu oğlum? Bu şamarı kes lan.
Şambayı kesmeyin.
Evet,
Lamine parçası alsana oğlum, bu şamarı kes abi. Laylonu kesiyor lan. Lamine parçası koysana ama.
Ben mi? Ben yok ya, ben kesmiyorum.
Hayır hayır, bak laminatı bu bıçağı rahat
Ben sıyırma yapıyorum zaten ya. Ben şey yapmıyorum ki.
Dışarıda mı onlar?
Nerede laminat?
Şunu ayırıyoruz mu?
Nerede olmuş lan?
Köşede gördün mü?
Nerede?
Bana bak, beni ver.
Evet.
Sen neredesin? Bak da köşe bak da yer.
Hafızada da yer de yok fazla. Artık yani artık telefon o kadar da desteklemiyor ki. Android geri kaldı.
Hep aynı telefon. Hep aynı sıkıntı ya.
Aynen.
Bende de aynı.
Yok.
Hafıza sıkıntısı var.
O kadar oyun da yok yani. Oyunda uygulama da yok.
Aynen.
Uygulama da olmadığı halde.
Fotoğraf da yok, şey de yok. Niye yapıyoruz
Ben- Ya her gün WhatsApp'la işe girip fotoğraf.
Fotoğraflar ya WhatsApp'tan aldığınız için.
Yo, onları temizliyorum. Boş boşuna durmasın diye.
Bak ne yapın biliyorsunuz mu? Yandex diski yükleyin. Yandex disk. Normal eve geldiğinizde Wi-Fi'ye geçiyorsunuz ya, ne kadar fotoğraf varsa falan hiç sen bir şey yapmadan kendini otomatik yedekliyor böyle internete.
Ama ben temizleme var ya.
İşte-
Onları sonra nasıl alıyoruz? Tek tek mi alıyoruz? Toplu alabiliyoruz mu?
Toplu alabiliyorsun. Ya telefon gitti, parçalandı, çalındı. Yani hiçbir şeyini kaybetmiyorsun.
Yani Google Drive'da
Yeri dolu, yeri dolu diye kendi kendine.
Ya Google Drive çok güzel değil. Yandex disk daha güzel. Sınırsız alan
Evet, vahşi gençlik. Beyaz ışık altında. En büyük masaya.
Birader telif atarım bak ona.
Ne telifi, sen şey misin?
Telif atarım.
Ünlü sanatçı mısın sen?
Telif atarım.
Senden başka kimse göremiyor. Mail hesabı gibi ya.
Yeter.
Telefon da çalınabiliyor. Aynı şey yani.
Var Arizona'nın biftekçileri gibisin ha. Arizona.
Yani en basit
Fazla D-Max izlemiş.
Adam sizin her şeyinizi zannediyor. İşte mesela dikkat ettiniz mi öyle şeylere?
Niye geldi? Kadın birini tehdit etti ya, şey yaptı ya, şantaj yaptı. Yatak odası çok şeyin ya, şantaj yaptı. Onu tam şey çıktı ya.
Tabii adam recovery yaparsa ayrı mevzu.
Recovery değil mi?
İşte silinen şeyleri geri getirme problemi.
4 dakikalık yerim varmış ha, öyle yazıyor.
Oo.
Oo harca harca bitmez.
Eskiden 7-8 dakika çekerdim. <laughs> Evet, bu sene <laughs> damat bey de katıldı.
E ne yapalım, geçen sefer slotlar dolu oluyordu parti.
Dur.
<laughs>
Abi şey yapsana. Dönsene. Arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın.
<laughs> Oo.
<laughs>
Bak bu sene
Bir de yan taraftaki zil var ya, onu aktif hale getirip <laughs> abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Vallahi.
Bu sene global oynuyoruz.
Evet. Ya.
100.000 izlenme almış ya, daha ne?
Daha ne?
Var bir tanesi böyle.
Aa, 100 bin.
Var da.
Yakında YouTube'dan plaket gelecek, yine mi oğlum?
Yok be.
Bercan, sen bizimkini etiketlesen paralı maralı olmaz mı?
Aa, o kadar paylaş. Neyi etiketleyeceğim ya? Anlamadım.
Hayır mesela bütün izleyen bedava izlemesin
Para kazanamaz mıyız diyor.
Amca ne yapacağız biliyor musun?
anasını.
Ne premium mu yapacağız?
Bir 10 bin lira ortaya koyacağız. Tamam mı? Reklam çıkacağız YouTube'a.
Aha kelle düştü. <laughs>
Kurban yazan herkese bizim videomuz çıkacak.
Kurban kesmesini
Değil mi?
Oradan yani sermayesiz olmuyor.
öğrenin.
Bu işler de öyle kuru kuruya olmuyor.
Niye?
Aynen öyle.
Google'da en tepede mi çıkacak?
Yok Google Mogul herkes para istiyor. Biz de para isteyelim anasını satayım.
<laughs>
Bedava reklam yok. Güzel fotoğraf çekerseniz diyor.
Boşuna mı kurban kesiyor buraya?
Güzel video çekerseniz para veririm diyor.
Yayınlıyoruz.
Influencer olarak yarın.
Bunu değerlendirmeye alalım yani. Ha. Ne derece doğru bilmiyor. Ben diyor şu kadar para kazandım diyor. Adam bize söylüyor.
Evet, son anlar, son 10 saniye. <laughs>
Aa, keşke Zeynep de burada olsaydı.
Vallahi yemek yedim.